Nevzat ATLIĞ bin dokuz yüz yirmi beş yılında doğdu. İlk fikir, sanat ve ruh terbiyecisi olarak elinden tutan babası, keman çalıp besteler yapan bir süvari subayıydı. Nevzat Atlığ'ın sanatçı kişiliğinin oluşmasındaki başlangıca uzanacak olursak, aydın ve sanata saygılı bir babanın, içli, duyarlı ve irfan sahibi bir annenin, ayrıca aydınlık bir çevrenin etkilerini kolayca görürüz. Öyle ki bin dokuz yüz otuz üç yılında ilkokul ikinci sınıf öğrencisiyken Cumhuriyet'in onuncu yıl marşını Gelibolu'da babası yetişkinlere, Nevzat ATLIĞ da bütün arkadaşlarına öğretmişti. İlk ve orta öğrenimi boyunca kendi kendine keman çalmaya uğraştı. Biraz babasından, biraz ortaokul sıralarında öğretilmeye uğraşılan çok basit musiki bilgilerinden, en çok da Ankara Radyosu'ndan yararlanarak gelişmiş bir kemancı düzeyine ulaştı. bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine girip Ercüment Berker yönetimindeki üniversite korosuna keman icracısı olarak katıldı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında da Ercüment Berker askerlik görevini yapmak üzere korodan ayrılınca koro yönetimi Nevzat Atlığ'a verildi. O yıllarda İstanbul'un klasik musiki hayranlarının oluşturdukları özel musiki toplantılarında fakülte arkadaşı Selahattin İçli ile birlikte ısrarla aranan musiki şinaslar arasına girdiler. Özellikle büyük ilim adamı İbnülemin Mahmut Kemal İnal'ın evinde yapılan musiki toplantılarının vazgeçilmez konukları oldular. Gün olmuş, devran dönmüş, derinlere kaçan sular gibi musikimiz, zevkimizden, ilgimizden, hatta sevgimizden uzaklaşmaya başlamış. Musikimizin keyfine keder çökmüş. Ama büyük devlet olmamızın kazandırdığı sanat zevkimiz, elini eteğini bizden çekmemiş, kendine reva görülen ilgisizliğin kuytusundaki sınırlı ve köhne alana sığışmaya razı olmamış. İyi de bu soylu direniş gücünü kimler bulup sürmüş musiki meydanına? Kimlermiş musikimizin çürüye çıkartılıp bir kenara atılmasına kıyamayanlar?
Elbette kişiliğini şöhret ve maddi çıkarlar tuzağından kurtarabilen, yani Nevzat ATLIĞ gibi musiki sevdalılarıymış. İşte Nevzat ATLIĞ, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında üniversite korosu şefi olarak ilk kez İstanbul Eminönü Halkevi'nde sahneye çıktığı zaman musikinin bu çileli yolunu seçmiş, bu yolda çok gitmiş, uz gitmiş, gıpta edilecek bilgi ve yeteneğiyle, şaşılacak gayretiyle, en önemlisi ateşle oynayıp da elini yakmayanların sihirli maharetiyle bugünlere devlet sanatçısı Profesör Doktor Nevzat ATLIĞ olarak gelmiş. Şimdi bu gelişin ibretli hikayesini kaldığımız yerden izleyelim. Nevzat Atlığ'ın geleneksel musiki icra özelliklerimizi şahsi üslubuyla dinleyiciye büyük bir başarıyla sunması çeşitli musiki çevrelerinin ilgisini çekti. yirmi iki yaşındaki genç koro şefi ve korosu merak edildi. Hatta korosuyla konser vermek üzere bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Ankara'ya davet edildi. O yıllardaki bütün zorlukların üstesinden gelinerek biri Ankara Radyosu'nda olmak üzere ard arda üç konser verildi. Böylece Nevzat ATLIĞ ve korosu Ankara Radyosu aracılığıyla Türkiye genelinde tanınıp bilindi. Bu başarıya bu ilgi yetmedi. bin dokuz yüz elli yılında Nevzat ATLIĞ ve korosu İstanbul Radyosu programlarında yer aldı. bin dokuz yüz elli ikide yirmi yedi yaşındaki Nevzat ATLIĞ, İstanbul Belediyesi Konservatuvarı'nda üstün bilgiye, geniş kültüre ve çeşitli yeteneklere sahip olmayı gerektiren üslup ve repertuvar öğretmenliğine atandı. Bu görevindeki tartışmasız başarısıyla musiki çevrelerinin ilgi odağı oldu. bin dokuz yüz elli üç yılında aralarında yetmiş yaşına ulaşmış Türk musikisinin en seçkin sanatçılarının da bulunduğu İstanbul Belediyesi Konservatuvarı İcra Heyeti'ne ünlü bestekar Tamburi Refik Fersan'dan sonra şef tayin edildi. Bunca ödüllendirme, bunca onurlandırma Nevzat Atlığ'ın gelecekteki itibarının filizleriydi. Ve Nevzat ATLIĞ bin dokuz yüz elli dört yılında konservatuvardaki icra şefliğinin yanı sıra İstanbul Radyosu program şefliği görevini de üstlendi.
Değerli misafirlerimiz, kolayca görüldüğü gibi bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu, yani yetmiş beş yaşındaki Nevzat Atlığ'ın hırpalanmamış yapısından yansıyan esrarlı zindelik, belki de musiki alanında kazandığı sihirli zaferlerden kaynaklanmaktadır. İşte bu söylediklerimizi doğrulayan ve belgeleyen bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından sonra kurduğu Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'yla konserler vermeye başlayan Nevzat Atlığ'a ait başarıların birkaçı.
Nevzat ATLIĞ, musikimizin yüzyıllarla süslenmiş sanat tacını koruyanların ilk sırasında en önemli yeri almış, karşılığında büyük devlet geleneğinin büyük sanatçılara sunduğu onurlandırmalardan nasiplenmiştir. bin dokuz yüz seksen bir yılında Kültür Bakanlığı'nın Devlet Başarı Ödülünü kazandı. bin dokuz yüz seksen iki yılında Aydınlar Ocağı Üstün Hizmet Armağanı verildi. bin dokuz yüz seksen üç yılından başlayarak sekiz yıl Radyo ve Televizyon Yüksek Kurulu üyeliğinde bulundu. bin dokuz yüz seksen dörtte Milli Kültür Vakfı'nın Büyük Kültür Ödülü'ne layık görüldü. bin dokuz yüz seksen beş yılında Türk musikisinin ilk ve tek profesörü oldu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Türk musikisinin ilk ve tek devlet sanatçısı seçildi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Türk Ocakları Kültür Armağanı ile ödüllendirildi.
Ve Nevzat ATLIĞ bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gerçek sanatçıların devletin en büyüğü tarafından ödüllendirilmesi geleneğimizin son nasiplisiydi. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Nevzat Atlığ'a layık görüldü. Değerli konuklar, bu zor, güzel, sihirli, hayırlı, mübarek ve onurlu işleri elli yedi yıldan beri büyük bir başarıyla gerçekleştiren Nevzat Atlığ'ı, yirmi dört yılda kendisiyle bütünleşen ve başından beri Nevzat ATLIĞ adıyla anılan, türünün en nitelikli örneklerinden biri olan Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ile birlikte huzurlarınıza davet ediyoruz.
Dede Efendi'nin Gülizar şarkısını dinleyeceksiniz. Bir vefa bir çeşmi bidat, ne yaman aldattı beni.
Efendim şimdi de Tamburi Mustafa Çavuş'un Hisar Buselik şarkısını dinliyorsunuz. Dök zülfünü meydana gel, sür atını ferzane gel, al daireni hengama gel.